Hepinize selamlar dostlar. Hadi Lobiye kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün çok zor bir challenge yapmaya deneyeceğim. Adı da BOSS Challenge zaten. Umarım başarılı olurum. Challenge'ımızın amacı e, haritanın dört bir yanında bulunan bossların hepsini kesmek ve A W M mermisini yüzün üstüne tamamlamak. Ayrıca bir de on leş al, on leş üstü almaya çalışacağım. Şimdi Rozo atladım gördüğünüz gibi. Şurada arabamız var zaten. Direkt bosslarımızın yanına gitmek için arabanın yanına atlamamız çok önemli. Yakınlarda adam var. Ayak seslerini aldım. Tamam, ilkini bayılttık. Lobiye yollayalım hemen, çok bekletmeyelim. Arkadaşı da varmış. O üç kişi girmişler bunlar. Squad maçta. Güzel yani, hiç, hiç hasar almadan halletmem çok iyi oldu. A K M çok önemli arkadaşlar. A K M'yi alalım. E, yedi altmış iki biriktirmemiz lazım ki çünkü boss'un içinden A W M ve Groza çıkıyor. A W M yüzde yüz ihtimalle çıkıyor fakat Groza yüzde yüz ihtimalle çıkmıyor. İki tip boss var bu arada. İkisini de size göstereceğim. Şimdi arabaya doğru yönelelim. Fazla bulaşmak istemiyorum Rozo'ya. İkinci seviyeyle güzel oldu. İlk boss'umuza doğru gidelim hemen. İlk boss'umuzun yanına gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bu arada bu arkadaşlar bu boss'ları yenmenin tek yolu headshot atmak. Çünkü boss'lar headshot'ta dört beş kat daha fazla sıralıyor. Adı da Paymen'miş bu arada. Bunlar taş atıyor. Üstünüze yumruk falan atıyor. Değişik şeyler yapıyorlar. Bir de çıldırıyorlar aynı böyle gördüğünüz gibi. Kafasının biraz üstüne vurduğunuzda zaten yüzde yüz olarak headshot atıyorsunuz. Bakalım ne çıkacak bunun içinden. A W M ve Groza çıktı. Şu hemen Groza'mızı alalım A K M'mizin yerine. Bu yanında bir tane şişman var arkadaşlar. Bu şişman yanınıza geldiğinizde patlıyor. Bir de bunlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafamıza zehir atıyor. O şişmanlar çok sıkıntı. Onlara... Abicim sen niye ölmüyorsun? Neyse tamam, onu boş verelim. Şöyle ikinci boss'umuza doğru ilerleyelim biz. Yani çok geç kalmak istemiyorum. Bir önce boss'ları kesip adamlarla uğraşmak istiyorum ya. Evet, ikinci manyağın yanına geldik arkadaşlar. Bu da aynı tip bir boss. Bu arada e, ikinci tip boss'un ben fotoğrafını göstereceğim size. Şöyle mermimizi de düzgün kullanarak ikinci boss'umuzu da alalım. Acaba mermim yetecek mi? Onu bir düşünüyorum. İnşallah yeter abicim ya. Şu an A W M mermisi kullanmak istemiyorum. Ah be, ucunda kaldı. A W M mermisi kullanmak zorundayım. Neyse ben onu yüzün üstüne tamamlarım. Airdrop'tan falan.
Ölsene kardeşim. Üstümüze de red zone attı. Bakalım şu A V M'yi de alalım. Tamam. Güzel. Bayağı bir mermimiz oldu şimdiden. Şunları da kesmem lazım. Bu arada bunların içinden beş elli altı, dokuz milimetre ya da yedi altmış iki çıkıyor. Yani boss'u kestikten sonra bunları da kesmeyi unutmayın merminizi biriktirmek için. Orada bayağı ıskalıyorum yani bugün. Canları bayağı fazlaymış bunların ya. Yaklaşma kardeşim. Uzak dur biraz. Sosyal mesafeyi koruyalım. Tamam, yedi altmış ikilerimizi alalım. Yani Groza bildiğiniz üzere oyundaki hasarı en yüksek e, otomatik silah. Okey. Bayağı bir A V M mermisi kullandık fakat açıkçası yapacak da bir şey yok. Şöyle Groza'mızı reloadlayalım. Abi red zone var. Lütfen üstüme düşmesin. Şu A V M'yi aldık mı bu arada biz? Almamışız. Bakın bunlar önemli. O beş mermiye ihtiyacımız var yani. Umarım üstüme red zone düşmez. Yani gecenin saat kaçı olmuş? Ben bunu çekmeye uğraşıyorum. Saat iki buçuk olmuş hala. Abi red zone düşmesin. Ne olur red zone düşmesin. Çok yakın geçti bu. Çok yakın geçti. Tamam abi. Üçüncüye gidelim. Hemen üçüncüye gidelim. Evet geldik üçüncünün yanına. Bu da aynı tip ya. Ben kesinlikle o diğer boss'u da görmenizi istiyorum. Başka bir videoda onu da gösterebilirim tabii size. İsterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Bu arada arkadaşlar, değerli izleyicilerim, lütfen bu videoyu beğenip kanalıma abone olun. Çünkü YouTube bunları çok öne alıyor. Bu arada bu taş atıyor arkadaşlar. Ondan kaçmanızın hiçbir yolu yok. Çok kolay oldu. Bakın çok kolay oldu. Senin de A V M'ni alalım şöyle. Şöyle çantamızda yer kalmamış biraz ama ilk yardım kitini basıp şu yanındakileri alalım. Mermiye her zaman ihtiyacımız var. Bu arada on leş üstü de almam lazım. Onu da göz önünde bulundurmam lazım. Yoksa videoyu atmanın bir anlamı kalmaz yani. beş elli altı çıktı bu sefer. Bizim işimize yaramıyor. Abicim biz o boss'un A V M'sini aldık mı acaba? on beş mermiye benim ihtiyacım var çünkü A V M mermisi rekoru kırmak için. Almış mıyız acaba ya? Almışsak boşuna dönmüş olacağım ya buraya. A-, almışız galiba. Aynen almışız. Bu arada airdrop'a da bakmam lazım çünkü yüzün üstüne çıkmak istiyorum A V M mermisinde. Bir rekor olarak, P U B G Mobile rekor olarak tarihe geçmesini istiyorum. Şu ben, ben bu airdrop'a gideyim arkadaşlar. Eğer bir şey çıkmazsa zaten direkt hızlandırırım. Evet, dördüncü boss'umuzun yanına geldik fakat gelirken görme beni. Tamam, görmedi, güzel. Bir takım talihsizliklere uğradım. Buggy'yi biraz bayağı vurdum hatta. Canım bayağı az kaldı. Çok dengesiz bir araç buggy. Şunu da alalım direkt. Dördüncü boss'umuzu da keselim.
Abi baksanıza nasıl geliyor ya. Sapık gibi geliyor. Böyle kafasının üstüne vurun arkadaşlar. Kafasına değil. Kafasına vurunca olmuyor. Kafasını birazcık üstüne vurmanız lazım. Geldik Pochinki'mize. Kapılar kapalı vallahi, hiç kimse yok galiba. Seni adam sandım bot ya. Abi Pochinki kimse uğramamış. Adam arıyorum ama yok. beş kişi daha. Aha tamam. Tam üstüne bastın kardeşim. Lobiye gitmek isteyen bir arkadaşımız daha bize başvurmuş durumda. Başvurusunu reddetmek yani bize yakışmaz. Tamam, öyle sabit durursan direkt indirirler kafana A W M mermisini. Bakalım arkadaşları var, bayıldı. Muhtemelen bunlar oyunun sonuna kadar Toki'de bekleyen kişilerden. Direkt ben seni bitireyim. Takım arkadaşları var. Onlar yaklaşmadan bu arkadaşı direkt lobiye yollamamız lazım. Bu arada arkadaşlar kanal ismi hakkında yorumlarınızı da bekliyorum. Yani bence yaratıcı bir isim olmuş açıkçası. Zaten çok hoşuma gitti koyarken de. Neredesin abicim sen? Aşağı atlamış muhtemelen. Arkadaşı geliyor. Arkadaşı bana araştırıyor şu an. Sesleri siz de alıyorsunuz umarım. Oo, yakın çatışma hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. M yedi yüz altmış ikisi vardı bir de. Neyse bunu bununla altı, diğeriyle yedi. Ben onun eşin üstüne çıkarım diye tahmin ediyorum. Acaba o adam nerede abi? Yan binadan ses geliyor. Muhtemelen arkadaşıyla beraber orada. Ben binaları karıştırdım. Hiç sevmiyorum arkadaşlar. Tokiler benim oyunda en sevmediğim yerler. Aşağı mı atladı abicim o? Aşağı atla. Aşağı atlasan da kurtulamazsın ya. Dur şu tümünü açalım. Eğer yanıt verirse bitirmeyeceğim bunları ya. Oynasınlar. Yanıt vermedi. Yapacak bir şey yok. Türkleri bildiğiniz gibi arkadaşlar bitirmeyi hiç sevmiyorum. Hiç hoşlanmıyorum Türkleri bitirmekten ama yanıt vermedi. Şunun üstüne atlayabilirsem daha iyi bir görüş açısı sağlayabilirim kendime. Şöyle hop, tamam. Orada bir adam görürüm, gördüm gibi, gibime geldi. Konuşamıyorum arkadaşlar, gece çok geç olduğu için artık. Kamuflajlı kardeşimiz biraz tehlikeli birine benziyor. Sen, sen niye karışıyorsun bu işe bot? Tamam. Oyunun bu dakikasına kadar bot kalmış. Body attık. Güzel bot kalmış olabilir mi diyordum.
Abi bayağı vurdu. Bayağı vurdu. A V M'si var. Kesinlikle A V M'si var. Abi benim siper olmam lazım kendime. O saklanabiliyor fakat ben saklanamıyorum. Lan lan lan. Lan ölmeyeyim. Heh. Tamam, bir an öleceğim sandım nedense ya. Bayağı yüksekten atladık. Aslında bayağı yüksek sayılmaz ama canımız az olduğu için bir an tedirgin oldum yani. Bayağı uğraşıyorum. Bayağıdır uğraşıyorum bu videoyu çıkarmak için. Neredesin ya? A V M'si var. Direkt headshot'a bitirir videoyu. Oyunumuzu. Bu arada çok kısa bir sürede bin aboneye ulaşmış bulunmaktayız. Destekleriniz için minnettarım arkadaşlar. Gerçekten destekleriniz için minnettarım. Bu iyi bir oyuncu arkadaşlar. Bu gerçekten iyi bir oyuncu. Yani güzel ateş ediyor. Güzel oynuyor. Taşa vurdum. Baltayı taşa vurduk. Evet, maalesef bir iyiler vardır arkadaşlar. Bir de en iyi oyuncular vardır. Biz şu an onun karşısında en iyi oyuncu olduk. Hemen onun lootuna bakmam lazım. İşaret fişeği almış. Aynen belli. A V M'si de var tahmin ettiğim gibi. Bakalım kaç mermi olacak. doksan sekiz. Hmm, yüz olmadı ama bakın dört tane boss kestik. Hepsinden yirmi beş mermi çıktığını düşünürsek toplam elimize yüz mermi geçmiş. Bu arkadaştan da on yedi mermi aldık. Yani toplam yüz on yedi. Yani yüz on yedi bence rekor için oldukça güzel bir rakam diye düşünüyorum. Şu enerjimizi de fullleyelim. Diğerleri nerede bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama Rozhok tarafında olduklarını tahmin ediyorum. Alan öyle gösteriyor yani. Biri de alanı öldü. Şu airdrop'un oldu bence işler bitecek arkadaşlar. Aynen dediğim gibi silah sesleri geldi. Bu arada tekrar tekrar hatırlatıyorum. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Videoyu beğenip aşağıdan kanalıma abone olursanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü kanalımız sizin attığınız beğeniler sayesinde gün, günden, yani günden güne büyüyor. Bu yüzden hepinize çok çok teşekkür ederim. İlk videoma çok yüksek bir, nasıl diyeyim, etkileşim geldi. Çok mutlu oldum yani ben de o yüzden. Arkadaş birazcık sinirli galiba. M yedi yüz altmış iki sıktığına göre. Şu binanın tepesinde. Aynen bu binanın tepesinde. Gördüm kafanı. Hadi geçmiş olsun. on bir oldu. Tamam. Amacıma ulaşmış bulunmaktayım. İnşallah ölmem de size şöyle güzel bir win göstermiş olurum. Biri orada. Acaba takım arkadaşlarım bunlar. İkincinin nerede olduğuyla alakalı hiçbir fikrim yok. Tamam. O da nerede olduğunu belli etti. Güzel bir headshot'la. A V M'nin, A V M'nin hakkını veriyoruz arkadaşlar bugün ya. Yani bu headshot'lar güzel headshot'lar. Abi yarım saat sisin bitmesini bekleyeceğiz. Ne bu tantana? Çabucak çık da bitirelim şu işi ya. Ya sen alacaksın ya ben zaten.
Sis bitti, ne yapacaksın? Tamamdır. on üç leşle oyunumuzu tamamlanmış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, bin beş yüz otuz hasar atmışız. Bayağı da Royal Pass puanı gelmiş yani. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Sağlıcakla ve hoşça kalın arkadaşlar.